Tadam! Hello hello. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalya. Bu da benim annem. Buyurun, merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar, annemle böyle yıl sonu alışverişi için çarşıya kadar geldik arkadaşlar. Ee, hatta Mozambiklilerin en çok beklediği dönem bu diyebilirim. yirmi beş Aralık Noel mu kutlanıyor? Evet, ondan sonra e, yıl sonu işte e, büyük bir parti oluyor vallahi, burada çok önem veriliyor. O yüzden annem dedi ki Nalya, ben bu sabah alışverişe gideceğim dedi. Ben dedim ki aa, o zaman biz gidelim. Yani então que tal estás ansiosas para as compras? <laughs> É enchente.
Cidade é enchente. Esses últimos dias, a cidade anda muito cheia, as lojas. Até hoje vale a pena porque acordamos cedo.
Exatamente.
Yeah, lá para as dez, onze, estará muito cheia a cidade. Então essa é a única dificuldade.
Ok.
Os preços são fechados.
<laughs> Ok.
Então é outro problema.
Uhum.
Mas enfim, tentamos comprar uma e outra coisa, né?
Ok.
Yeah. Para não passarmos o dia assim.
Arkadaş, hmm.
Yeah.
Mozambikliler çoğunluğu, yani bazı insanlar, akrabalarımız Güney Afrika'da e, çalışıyorlar ama yıl sonu e, gelebilecekler arkadaşlar e, aileyi görmek için. O yüzden hani bütün halk Mozambikliler <laughs> şey yapmayı seviyor, hani e, büyük bir kutlama yapmayı seviyorlar, arada ailecek vakit geçirmeyi seviyorlar. O yüzden alışveriş yapmak şart yani. Pastalar yapılıyor, özel yemekler yapılıyor e, ve e, herkes mutlu oluyor, herkes eğleniyor. O yüzden dedim ki ya sizlere en azından bugün madem, okey. En azından dedim ki bugün madem annemleyim, e, sizlere en azından alışverişi nasıl olacak sizlere paylaşmak istedim arkadaşlar. Annem çok e, düşünceli, yani alışveriş yapmadan önce o biliyor nerede alışveriş yapıyor. Genelde Mozambik'te, onde que passa agora?
Mercado.
Genelde Mozambik'te e, süpermarket var, işte süpermarket. Ama annem orayı alışverişi pek hani gitmeyi sevmiyor. Çünkü orada fiyatları biraz daha e, pahalı oluyor. Bu tarz bakkallar oluyor arkada, arkamız gibi. O tarz bakkallarda annem alışveriş yapmayı tercih ediyor. Çünkü hani ürünlerin fiyatı biraz daha uygun oluyor. O yüzden annem oraya gitmeyi seviyor ve orada çok daha fazla kalabalık oluyor. Çünkü hani herkes oraya gitmeyi tercih ettiği için biraz daha zor oluyor alışveriş yapmak. Yine de sizlerden böyle bir video seviyorsanız e, bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Nalya, e, video önerileriniz varsa lütfen benimle paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Umarım e, bu video beğenirsiniz. Hadi gidelim o zaman. Şimdi pazara geldik. E, annem birkaç ürün almak istiyor ve sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Hadi izlemeye devam edin. Şimdi gördüğünüz gibi pazardayız. Ben annemi takip ediyorum sadece.
Aqui vamos comprar batata, vamos comprar alho.
Hı hı. Batata e alho.
dez quilos de batata.
dez quilos de batata? Ok.
E o alho vai depender, eu não sei a quanto está o quilo hoje.
Ok.
Então vou vendo o preço, depois vou decidir na hora.
Ok.
É.
Ok.
Você tá quieta, mamãe?
Mas, mesela burada beş kilo beş yüz elli. beş yüz elli beş kilo sarımsak arkadaşlar. Şimdi burada dolma biberi aldı gördüğünüz gibi. Burada otuz metikaj ödeyecek arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu kadar dolma biberi otuz metikaj. Burada da başka şeyler satılıyor. Bunu bamya mı diyorsunuz? Burada bamya var.
Lá.
Şimdi salatalık alıyoruz. elli metikaj. üç tane elli metikaj. Dalla Dalla hepsi burada. Şimdi burada domates satılıyor. Arkadaşlar biliyor musunuz Mozambik'te tam olgunlanmamış domates de tüketiyoruz biz.
Xinga.
Onu seviyoruz tüketmeyi. trinta metikaj. Şimdi otuz metikajlık domates aldı annem. Bunu daha çok salatada tüketiyoruz. Burada dolma biber var, salatalık var, kara lahana var.
Então, pode mostrar esse, esse terminal?
Bu nedir? Sarımsak var arkadaşlar. İtiya não nos deu bacela.
Pode ser
<laughs> Bacela istedik arkadaşlar.
Já de tomar.
És Machope? Ok.
Já.
Então como é que eu posso dizer olá na tua língua de Machope?
Mas Lichide.
Ah. Lichile.
Lichide.
Lichide.
Yeah.
Lichide. Porque olá não existe.
Não existe.
Ok, é bom dia. Tá bem, tia. Merhaba.
Merhaba, merhaba.
<laughs> Arkadaşlar Mozambik'te çeşitli çeşitli yerel etnik grupları var. Mesela hanımefendi dedi ki ya ben aslında bu buralı değilim, başka bir bölgede e, doğdum. O yüzden e, sizin yerel dilinizi e, biliyor da ama farklı konuşuyor. Mesela onlarda e, merhaba nasıl diyebilir? İşte lichidi, lichidi. Bizde lişile. Bakar mısınız ne kadar benziyor? Ee, onu anlatacaksınız. <laughs> Ayrıca arkadaşlar Mozambik'te çeşitli çeşitli yerel dillerimiz var. Yaklaşık kırk altı mı? Ee, onun dışında resmi dili Portekizcedir. Nale neden Portekizce konuşuyorsunuz diye soranlar olabilir. Eskiden Mozambik Portekiz sömürgesi olduğu için e, Mozambik'te Portekizce konuşuyor. Şimdi annem tuz almak istiyor. O yüzden böyle bir bakkalda durduk. Burada tuz var. Bir kilo tuz koyuyoruz. Gidelim.
Mozambik'te e, bu tarz alışveriş arabaları kullanılıyorlar arkadaşlar. Çocuklar oluyor mesela bunu geçiyor. Onlar hani mesela bize yardımcı olabilecekler. Ama biz onlara bir para vermemiz gerekiyor yani. Öyle. O yüzden çocuklar orada bekliyor.
quatrocentos e oitenta.
quatrocentos e oitenta, on kilo patates.
Abre lá um pouco.
kırk yüz seksen meticais. Ama Mozambik'te şöyle bir şey var. Almadan önce mutlaka açmamız lazım. Görmek için e, içindeki patates sağlam mı değil mi? Onu anlatıyorum. Annem gülüyor. Yıl sonu yaklaşmadan önce <laughs> on kilo patates. Annem şimdi orada bakıyor. Ne kadardı? iki yüz on meticais, iki yüz yirmi meticais. Ama artık talep çok fazla olduğu için, yıl sonu yaklaştığı için e, on kilo patates, aynı patates dört yüz seksene e, satılıyor arkadaşlar. Annem orada pazarlık yapmaya çalışıyor. Annem öyle bakıyor arkadaşlar.
Ah, são pequenas. Eu quero aquela grande ali.
Aa, tabii.
Procura lá. Outro, outro saco. Não.
Şimdi bakar mısınız? Bize bunları gösterdiler. Hani annem diyor ki yani en azından bu boyutta patates istiyorum yani. Ama buradakiler küçük. Görüyor musunuz? İşte annem tam bu boyuta istiyordu. Hani çünkü dışarıda göstermek için hani e, patates nasıl olduğunu burada dışarıda koyuyorlar ya. Ama işte içinde baktığımızda küçük yani.
Pode levar duas.
Annem çıkardı, gördü, fark etti.
Estão a selecionar, estão a fazer assim, agora não há tempo de seleção.
Ama yapacak bir şey yok yani.
Para comer. Vou, vou ter que levar.
Explicar? Ok.
Também ele deu uma promessa. Querida, tudo bem?
Annemin tanıdığı.
Alvir, não, não.
Disseram que vão aumentar um pouco. Oi, Basela. <laughs> Basela.
Marcela.
Basela geliyor arkadaşlar. Basela bildiğiniz bonus yani. Pazardan çıktık. Bakar mısınız? Oradan çıkıyoruz. Çamaş.
Eu sou da Chase.
Ha?
Da Chase.
Da Chesa. <laughs> Ok, farklı bir isim. İlk defa duyuyorum. E quantos anos tem Jaceiva? <laughs> dezessete anos.
Ah, dezesseis.
Estás em que classe normalmente?
Ah, tô fazendo décimo.
Bunları bırakmaya gidiyoruz arkadaşlar. Não, aproxima aqui.
Eu.
Da Chase ile gidiyoruz. Da Chase, pois era um merhaba para os meus amigos.
Merhaba.
Mas qual é teu sonho? Que gostaria de ser quando crescer?
Eu ser um mecânico.
Sim. Mecânico. Mas por quê?
Por quê?
Aham.
Há de me dar dinheiro, não? Também meu cota tá fazendo.
Não.
Tem cem.
Ah, teu pai também é mecânico.
Yeah.
Mekanik, mecânico arkadaşlar. Mecânico bilmiyorum Türkçesi nedir, yazarım. Babası aynı meslek yapıyormuş, o yüzden o da e, aynı meslek yapmak istiyor. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Isso quer dizer tchau. <laughs> Ok.
Tchau.
<laughs> Öyle yani arkadaşlar. Hadi gidelim. Şimdi biz karşı tarafa geçmek istiyoruz. Annem o bakkalda bir şeyler almak istiyor. Ve geçiyoruz arkadaşlar. Böyle geçiyoruz. Daha oraya kadar.
Amanda. Três Royal.
Arkadaşlar şimdi bakkala geldik. Mesela annem böyle bir liste yapmış. Bakar mısınız annemin yazısı nasıl? Böyle bir liste burada işte zeytin, yumurta. Batata também vais comprar aqui?
Hum?
Ha, okey. Birkaç şeyler aldı buradan. Şimdi çok fazla şey olunca e, bu liste aynısını yapmış ve onlara verdi. Şimdi onlar bütün ürünleri topluyorlar şimdi arkadaşlar. İki tane poşet var. Annem bir sürü şey aldı arkadaşlar. Eve gidince sizlere göstereceğim tek tek neler aldık diye.
Agora vamos para o supermercado. Vem ver uns temperos lá.
Ok.
Já fizemos o resto das compras. Então falta essa parte.
Ok. Tudo bem, então vamos.
Vamos.
Gostei do teu chapéu. <laughs> A combinar com o vestido. Né?
Para.
Böyle bir baharat aldı annem. Tavuk için bunu kullanıyor. Burada bir sürü baharatlar satılıyor arkadaşlar.
Você não quer temperos?
Dikkat çekmeden video çekiyorum çünkü video çekmek yasak. Öyle. Ben böyle bir baharat alacağım arkadaşlar. En çok sevdiğim kanela. altmış beş metikaj. Oradan aldık.
Quanto?
Öyle. Her şey burada alışveriş arabasına koyduk arkadaşlar. Ödemeye gidiyoruz. Az şeyler aldık buradan.
Evdeyiz ve aldığımız bütün e, şeyleri sizlere göstermek istiyorum. Ee, öyle o zaman gidelim. Ayşe uyuyor. Sizlere Ayşe'yi gösterecektim. Fakat Ayşe mışıl mışıl uyuyor. Ben geldiğimde uyuyordu. O yüzden belki uyanır ben video kapatmadan önce arkadaşlar. Ama olsun, merak etmeyin. Bugünkü video görmezsiniz de Instagram'da o zaman story atıyorum. Onu görürsünüz Instagram Naliandre. <laughs> Yağ aldı, diş macunu, biraz tuz. Ee, burada e, bu ne? Mısır unu aldı arkadaşlar. Meyve suyu. Burada birkaç tane sebze aldı. Annem şimdi siz görün diye aldığımız bütün şeyler masanın üstünde koydu. Yumurta var, süt var, mayonez var, şeker var. Esmer şeker. E essas azeitonas são para quê?
Para salada.
Sabes que os turcos eles consomem azeitonas no pequeno almoço.
Sabia?
Sabia assim, naquele vídeo.
Ah, sim, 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 sim.
<laughs>
Yeah. Sim, aqui é um luxo. Não é sempre que se come azeitonas aqui.
Ah, é? İşte bu arkadaşlar, dediğimiz şeyleri sizlere göstermek istedim. Burada videoyu kapatacağım arkadaşlar ve editleyip sizlerle paylaşacağım. Hemen inşallah yetişirim bugün günlerde çarşamba günü. E, videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın. Ayrıca abone değilseniz lütfen abone olursunuz kanalım. Sevdiğiniz bir insanla paylaşırsanız Nalya var. Onun onun kanalı var. Orada bir abone olur musunuz? Gerçekten sizden böyle bir destek almak çok güzel bir e, şey. Şimdiden çok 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 teşekkür ederim.
Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz.
<laughs> Yeah. Çırın! Arkadaşlar bakar mısınız kimler uyandı? Ayşe uyandı. Arkadaşlarımız bizi izliyor. Merhaba der misin? Amcalarımız, dedelerimiz, teyzelerimiz, bizi seven herkes bizi izliyor şu anda. <laughs> Ayşe biliyor musunuz kime bakıyor şimdi? Annemler kahvaltı yapıyor. Ben aslında e, video editliyordum. Ondan sonra Ayşe uyandı. Ben onun yanında gittim. Çünkü bu video bugün paylaşmak istiyorum yani arkadaşlar. Hemen editleyip telefondan editliyorum. Ayşe uyanır uyanmaz sizlere göstereyim dedim. Çünkü ne kadar onu sevdiğinizi biliyorum. Da. Então, o que que mamãe está a tomar para o pequeno almoço?
Chá.
Chá, mas o quê?
Manteiga e pão.
Sim.
Mente nós matapuxamos assim. Às vezes mandioca, eh, batata doce.
Ok. Hum.
É, Anitta.
Aninha, tua irmã mais nova.
Anitta. Hum.
Aninha diz merhaba. Merhaba. Annem anlattığı gibi e, Mozambik'te kahvaltı kültürümüz gerçekten sizin için biraz böyle ilginç olabilir.
Ama hani biz mesela mevsimde neler e, var en çok onu tüketiyoruz. Mesela şu anda mandioka ve e, manyok, kasava ve tatlı patates mevsim olmadığı için var ama zor bulunuyor. O yüzden e, şimdi kahvaltıda bunu tüketmiyoruz. Ama diyelim ki mevsimde tatlı patates var, o zaman en çok tatlı patates tüketeceğiz. Ya da böyle ekmek alıp ekmek yiyoruz ve tereyağı sürüyoruz. En çok bunu yapılıyor. Hatta onun dışında şey de yapılıyor. Dünden kalan bir yemek varsa onu da tüketilebiliyor. Özellikle böyle soslu bir yemek olursa, diyelim ki tavuk yaptım. Hani domatesli, hani soslu bir tavuk yaptığımız zaman kalırsa ya da balık varsa ekmek ile onu yiyoruz arkadaşlar. Köydekiler mesela çay ve şima da yiyebiliyorlar arkadaşlar. Hani böyle ne varsa onu yiyoruz e, Mozambik'te genel olarak. Sizlere de bu bilgi vermek istedim ve Ayşe'yi göstermek istedim. Değil mi Ayşe? Ceren, merhaba Ayşe. <laughs> Ayşe de burada oturduk. Hı hı. Ben kahvaltımı sonra yapacağım arkadaşlar. İlk önce tabii ki video. <laughs> Genelde öyle oluyor. Hani ben e, işlerimi bitirdikten sonra artık yemeğime e, bakıyorum. Öyle o zaman devam. <laughs> Hatta böyle e, editlemeye başladım bile. Sizlerle paylaşacağım. Birazdan yetişeceğim. <laughs>